Herkese selam. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Milena. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Sakın sizi unuttum sanmayın. Okullar başladı biliyorsunuz. Benim de okulum başladı. O yüzden her gün video atamıyorum. Her gün de sizin beni izlemenizi <laughs> beklemiyorum zaten. O yüzden de video sıklığını birazcık düşürdüm. Ama yine de artırmayı düşünüyorum. Şimdi bu videonun içeriği tabii ki yine etkinliklerle ilgili olacak. Wild Pass ile ilgili olacak. Çekilişi de açıkladık. Kazananları yine tebrik ediyorum. Beni takip ederseniz çekilişlerim devam edecek ve bana destek olmanız benim için çok önemli. Şimdi size kısa bir duyuru yapacağım. Evet arkadaşlar, QSS loncası ile ilgileniyorum. QSS loncamızı baştan aşağı yeniliyoruz. Loncaya katılmak isterseniz sabitli yorumdaki linkten sunucuya katılın. Sizinle ilgileneceğiz. Gerekli şartları söyleyeceğiz. İnsanları sıkmak istemiyoruz. Sadece haftalık puanınızı dilediğiniz gibi isterseniz arkadaşlarınızla dereceli girerek, aram girerek istediğiniz şekilde kasmanızı istiyoruz sadece. Tek olayımız bu. Beraber birbirinizle dereceli girin, oynayın, aktif bir lonca olmayı hedefliyoruz. Bu kadar. Aynı zamanda da QSS sunucusunda görev almaktayım. Oraya da gelirseniz beraber vakit geçirebiliriz diyelim. Buradan hemen günlük gelen kutumuzu alıyoruz. 10 poro enerji çıktı. Şuradan hemen kendimizi bir dışarıya alalım da. Şöyle dışarıda. Tamamdır. Hemen mini karttan. Şöyle geldik. Ben bu kez mini karttan aldığım vahşi yıldızları, yanılmıyorsam vahşi yıldızlı adı. Bunları biriktirdim. Normalde savaş armasını ben almıyordum. Bu kez aldım. Savaş armasından sonra buraya devam etmeyeceğim. Çünkü mavi öz falan atıyor ve mavi öze ihtiyacım yok gördüğünüz gibi. O yüzden buradakileri deneyeceğim. Aslında buradan tabii ki siz dilerseniz poz alabilirsiniz. Buradaki arma oluyordu sanırım, bunu alabilirsiniz. Yine böyle güzel bir başlangıç sığınak efekti var. Sığınak efektlerini ben çok önemsemiyorum. Yine buradaki diğer şeylerden alabilirsiniz. Ben buradan açmaya başlayacağım. Bakalım neler çıkacak bize. Hemen açıyorum. Nasus'un yükselmişini belki alabiliriz diye düşünüyorum. Açtık. 150 poro enerji geldi. Yine açıyorum. Yine bir 150 poro enerji ve bir koleksiyonumuza bir şeyler ekleniyor. 150 poro enerji. Yine açıyorum. 150 <laughs> poro enerji.
<laughs> Yine açıyoruz. Dönüş geldi. Şimdi açamıyoruz çünkü yeterli yıldıza sahip değiliz. Hiç problem değil. Şimdi benim asıl hedefim şuradaki kostüm sandığını açmaktı. O yüzden buradaki paralarımızı da harcayarak bu kutuyu açacağız. İlk olarak tek tek açacağız bakalım. Açalım, ne çıkacak? Bir profil çıktı. Çok da kullanmıyorum zaten. 600 poro enerji geldi, gayet güzel. Devam ediyoruz. Açtım. Yine 600 poro enerji geldi. Harika gidiyoruz. Yine açtım. Ve sandığımızı açtık. Kalista pozu geldi. Kalista sevdiğim şampiyonlardan bir tanesi. Şu anda poro param 20 eksik olduğu için onu açamıyorum. Bunu alıyoruz. Devam et diyoruz. Bakalım ne kadar poro enerjimiz kalmış geride. 1700 küsür poro enerjimiz kalmış. Şuradan görevlerden bir şeyler çıkarır mıyım? Buradan da gelmiyor. Hemen bir envanterimi kontrol edeceğim. Envanterimde neler var onları harcayacağım. Şuradan şöyle bir bakalım. Poro enerji buradan bir yerden çıkmaz. Destansı kostüm kristali seçim sandığım vardı. Bunu harcayabilirim bugün belki. Bir de Hex Vadi rozetlerimizi de harcayacağız beraber. Hemen onları bir harcayalım. Markete gidelim. Şuradan mağazaya gidiyoruz. Tabii ki ben buradan size söylemiştim. Turuncu cevherleri alacağım demiştim. 3480 var elimde şu anda. 40 küsür alırım diye. Yok, 34 tane alıyormuşum. 34 tanesini buradan aldım. Gayet iyi yani. Benim diğerlerine ihtiyacım yok. Şuradan bakalım ne var başka. Yani buradan alabileceğim bir şey yok. Tabii ki siz kostüme para yatırmıyorsanız buradan beğendiğiniz bir kostümü alabilirsiniz. Ya da rastgele kostüm sandığı vardı. Onu da alabilirsiniz. Diğerleri benim çok ilgimi çekmedi açıkçası. Wild Rift kartı çılgınlığından yine buradan yine turuncu cevherler, işte ne bileyim XP'ler vesaire vesaire bir şeyler geliyor. Şimdi bir adet günlük Wild Rift kartı görevi tamamla var. Buradan 10 gelecek. Yine bir tane daha açabiliyorum oradan. Bakayım görev tamamlayabiliyor muyum? Aslında çok basit görev varmış şu anda. Belki onu tamamlar açarım diye düşünüyorum. Bilemedim yani. Görev atlama biletim de var aslında. Bakalım şunu kullanalım ya. Ne olacak? Bir tane kullanalım. Tamam. Bir tane atladık. Zaten oradan 10 geldi. Hemen şöyle Mağazadan bir tane daha açıyorum. Ne çıkacak bakalım. Açtık. 150 ve 900 mavi öz geldi. Tamam, onu da açmış olduk. Kalmadı. Şimdi artık kostüm sandığını açacağım. Bakalım ne çıkacak içinden. <laughs> Ya <laughs> o kadar uğraşırsın ve çıkan budur yani. Neyse, en azından ucuz bir kostüm değil. Yani bu en kötülerinden çıkmadı diye dua ediyorum. <laughs> Hemen buraya geldim. Ucuzmuş ya bu. <laughs> Benim hayal kırıklığı. Yani neyse, tamam, güzel kostüm bu. Hemen geçiyoruz. Hiç moral bozmak yok. Oyun dışı kişiselleştirmede bu gelmişti. Süs, vadi amblemi, dönüş vesaire. Yani hiçbirini de kullanmıyorum işte, geliyor böyle. Vitrin puanımız da 48.000 olmuş bu arada. Onun dışında ne yapabiliriz diye bir düşünelim bakalım sizlere. Etkinliklerde işte sonbahar maceraları dönüşümlü modlar diye bir etkinlik geldi. Burada işte belli görevleri yapıyorsunuz. Size işte bu şeyden, Hex Vadi rozetinden veriyor. İşte ödüller vesaire bir şeyler veriyor buradan. Sonra bunları tamamladıkça da buradaki ödüllerden faydalanıyorsunuz. Şu çok güzelmiş bu arada. Şeftali çiçeği. Niye göremiyoruz? Şu Garen bir hareket etse görebiliriz aslında. Neyse, çok da sorun değil yani şu anda. Bunu belki alabiliriz diye düşünüyorum. Çok etkinlik kasamıyorum dediğim gibi okul başladığı için. Şimdi arkadaşlar bir tane, yani bir fikir var aklımda. Şampiyon öğreniyorum diye bir seri hazırlamak istiyorum size. O yüzden öğrenmemi istediğiniz şampiyonları yorumlara yazmanızı, belirtmenizi istiyorum. Ve bu arada gameplay videoları da istediniz biliyorum. Ahri ile Akali aklımda. Ahri ve Akali için gameplay videosu çekeceğim. Onun dışında da bende zaten oldukça fazla kostüm var. Bunlarla video çekmeyi düşünüyorum. Artık gameplay tarzı videolara geçiş yapacağız. Ve böyle hayranlarımla da video çekmek istiyorum. <laughs> Takipçilerimle, beni sevenlerle video çekmek istiyorum. Gameplay videolarında dahil olabilirsiniz. Abonelerle düelloya devam ederim ama yani çok fazla talep göstermiyorsunuz abonelerle düelloya. O yüzden ona ara vereceğim bir süreliğine. Ve tabii ki de sizinle yine oyun oynamaya devam edeceğim. Bana abone olanlarla, tabii ki de bana destek olanlarla, yorumunu fazla gördüğüm insanlarla girmek istiyorum. Çünkü gerçekten kendileri beni çok motive ediyor. Şimdi böyleydi. Milio geldi. Milio'ya video çekmedim ve Milio gayet güzel bir support'a benziyor bu arada. Kostümü de oldukça tatlı. Yine almak istiyorsanız şu anda indirimde kendisi 890 RP'ye alınabiliyor. 2 günü kalmış indirimin. Almak istiyorsanız alabilirsiniz. Ben henüz Milio oynama fırsatı bulamadım hala. Çünkü oyuna çok fazla giremiyorum maalesef. Ama halledeceğiz, sorun yok.
Bu video şimdilik buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destekleriniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.